Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda logaritma fonksiyonunu işleyeceğiz beraber. Evet, yavaş yavaş başlayalım o zaman. Evet, diyoruz ki fx eksi a üzeri x fonksiyonu, ben daha önce nasıl bir fonksiyon dediydim? Üstel fonksiyon dedim. Evet, bu üstel fonksiyonun ters fonksiyonuna ben logaritma fonksiyonu derim arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Yani neymiş? Üstel fonksiyonunun ters fonksiyonuymuş. Peki üstel fonksiyonunun ters fonksiyonu nasıl gösteririz? O zaman biz bunu, yani logaritma fonksiyonu f'in tersini nasıl gösterildiğini biliyorsunuz zaten. Biz bu fonksiyonu log a tabanında x deriz. Yani bu bize ne demek istiyor? Şurada açıklamaya getirdik. Bu açıklama ne diyor? A, x ile y'nin yeri değişebilir diyor arkadaşlar. Yani eşitliğin sağ tarafı ile kuvvetin yeri değişebilir. Ama yeri değişti mi ne oluyormuş biliyorsunuz mu arkadaşlar? Logaritma, yani log ifadesi gelip taban yine logaritmanın tabanına yazılıyor. Yalnız buradaki eşitliğin sağ tarafındaki y logaritmamızın içine yazılıyor. Bütün olay bu kadardır arkadaşlar. Evet, şimdi örneklerde daha net bir şekilde anlayacağız. Evet. Aşağıdaki denklemlerden x'i bulun diyor bize. Doğru muyum? O halde biz ne yapacağız? Hemen kuvvetle eşitliğin diğer tarafındakini yer değiştireceğiz. O halde bakın ben yer değiştiriyorum. O zaman x başa geçti değil mi? X eşittir. Eşitliğin sağ tarafındaki ile kuvvet yer değiştiği zaman her daim logaritma ifadesi gelir. Tamam mı arkadaşlar? Logaritma ifadesi geldiğinde taban yine aynı 2 olarak kalır. Eşitliğin diğer tarafındaki içeriye yazılır. Yani x eşittir log 2 tabanında 5. Bu kadar. Evet, devam edelim. Evet, yine x kuvvet kısmında değil mi arkadaşlar? O zaman ben kuvvetle eşitliğin sağ tarafındakini yer değiştiriyorum. Kuvvet başa geldi. Kuvvetle baştakini yer değiştirdiğimizde logaritma ifadesi geliyordu. Logaritmanın tabanı yine 3 ve içerisi 1 bölü 2 oluyor arkadaşlar.
Evet. Bunlar bu şekildedir deriz. Evet, şimdi devam edelim. Başka bir örneğimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu örneğe baktığımız takdirde ne görüyoruz? Yine bize logaritma yani üstel bir ifade vermiş ve bu ifadede bana x değerini istemiş değil mi? O halde ben bu x değerini nasıl bulurum? İlk başta onu bulmak istiyorum. Ben diyorum ki yine bakın arkadaşlar, ben burada sadece x'i başa atmıyorum. Buradaki kuvvetimiz ne bizim? X eksi 1 bölü 2 değil mi? Kuvveti başa atıyoruz o zaman burada. Evet, kuvveti başa attığımızda x eksi 1 bölü 2 başa geçti. Kuvvet başa geçtiği zaman ne oluyormuş? Logaritma geliyormuş. Logaritmanın tabanı yine 3, içerisi 2. Ben bu işlemi yaptım. Bu işlemi yaptıktan sonra ben burada x'i yalnız bırakacağım. İlk başta ne yapacağız? X'i karşıya atıyoruz. O halde x eksi 1 eşittir logaritma 3 tabanında 2 çarpı 2 burada ne durumundaydı? Bölü durumundaydı. Karşıya ne olarak geçti? Çarpma olarak geçti. Evet, ben biraz düzenlersem yine eksi 1'i karşıya atacağız. X'i yalnız bıraktık. Burası 2 logaritma 3 tabanında 2 oldu. Eksi 1 de karşıya ne olarak geçer arkadaşlar? Artı 1 olarak geçer diyoruz. Evet. Bunu da geçelim. Yine benden x'i istiyor değil mi arkadaşlar? Yalnız bu sefer ne vermiş? Logaritma cinsinden vermiş. Doğru mu? Nasıl yapacağız o zaman? Demin kullandığımızın aynısını kullanacağız. Şuraya yazıyorum o eşit denkliği. A üzeri y eşittir. Ancak ve ancak x başa geçerse ne oluyordu? Logaritma geliyordu. Bu sefer sağdan sola doğru gideceğiz. Bakıyorum. Logaritmanın içerisi başa geçtiği zaman ne oluyormuş arkadaşlar? Logaritma ortadan kalkıyormuş. Taban yine taban. X de başa gidiyormuş. O halde bakıyorum. Logaritmanın içini başa aldığımızda logaritmayı yok ediyoruz. X eşittir dedim. Taban yine aynı 2 üzeri 3. Evet, 2'nin 3. kuvveti kaçtır arkadaşlar?
8. Bu şekilde bulunuyor. Evet, devam ediyoruz. Yine ben x'i bulmaya çalışacağım. İlk başta logaritmayı yok edeceğiz. Logaritmayı yok etmek için içeriği başa aldım. Tabanımız ne burada? Eksi 1 bölü 2. Ya 1 bölü 2. 1 bölü 2'nin kaçıncı kuvveti? Eksi 2. İlk başta negatif kuvveti olduğu için buradaki sayımız takla atmaz mı? Takla attığında 2'nin ikinci kuvveti gelir. 2'nin ikinci kuvveti kaçtır arkadaşlar? 4 idir. Yani buradan x'imizi biz 4 olarak buluyor iriz. Evet. Baktığımda yine bir logaritma var ama baktığımızda bu sefer x'imiz nerede? Taban. Arkadaşlar taban durumunda olması bizim için önemli değil. Ben burada ilk başta logaritmayı yok etmem lazım. Logaritmayı yok etmem için ne yapıyorum? Tabanın içindekini başa atıyorum. Tabanı yine aynen yazdık. X üzeri 5. Şimdi buradan bir şey düşüneceğiz arkadaşlar. 32'yi ben bir şeyin 5. kuvveti olarak yazabilir miyim? Evet, yazabiliriz. 2'nin kaçıncı kuvvetidir arkadaşlar? 5. kuvvetidir. O halde x üzeri 5. Baktığımda eşitlik var değil mi? Kuvvetler birbirine eşit ise tabanlar ne olur o zaman? Birbirine eşit olur deriz. Devam edelim. Logaritma 5 tabanında 2x eksi 3 eşittir 1'e. Bana diyor ki buradaki x'i bul. Ben ilk başta logaritma ifadesini yok edeceğimden dolayı şu içeriği başa almam mı ben? Aldım. 2x eksi 3 eşittir. Tabana yine aynen yazdım. 5 üzeri 1. 5'in birinci kuvveti 5'tir yine. Eksi 3'ü başa atmam mı? Karşıya atmam mı? 2 üzeri x eşittir 5'e 3 eklediğimizde 8 oldu. Evet, baktığımda bir tarafta 8, bir tarafta 2 vardır değil mi? Ben 8'i 2'nin bir kuvveti olarak yazabilirim değil mi? Kaçıncı kuvveti arkadaşlar? 3. kuvveti. O zaman 2 üzeri x eşittir 2 üzeri 3. Baktığımızda yine eşitlik var. Eşitlikte tabanlar aynı ise üstler ne olurdu arkadaşlar? Yine eşit olurdu. O zaman x eşittir 3 olarak buluruz derim ben. Evet arkadaşlar, bu sorumuz da bitmiş bulunuyor. Bir sonraki soruya geçelim. Bakalım.
Evet, baktığımızda logaritma içinde logaritma var değil mi? O halde ne yapmamız gerekiyor burada? Deminki yaptığımız işlemleri tek tek burada da uygulayacağız. Nasıl uygulayacağız? İlk başta dıştaki logaritmadan, yani şu logaritmadan kurtulmam lazım. Hangi logaritmadan kurtulmam lazımmış? İlk başta şu logaritmadan kurtulmam lazım diyorum. Evet, o logaritmadan nasıl kurtulabiliriz? Nasıl kurtuluruz arkadaşlar? Yine içeriği, yani nereyi? Şu kısmı başa alarak kurtulabiliriz değil mi? O halde ilk başta o kısmı başa alıyoruz. Logaritma 3 tabanında x eksi 2 eşittir. Tabanımız kaçmış arkadaşlar burada? 2. 2 üzeri 0. Her bütün sayıların sıfırıncı kuvveti her daim neye eşit arkadaşlar? 1. Logaritma 3 tabanında x eksi 2 eşittir 1. Evet, devam ediyorum. Ben yine ne yapacağım arkadaşlar? Logaritmadan kurtulmam lazım. Logaritmadan kurtulmak için ne yapıyoruz? X eksi 2'yi başa atıyoruz. X eksi 2 başa geçtiği zaman taban yine aynen taban olarak geçti. 3'ün kaçıncı kuvveti arkadaşlar? Birinci kuvveti değil mi? Evet. Ben yine eksi 2'yi karşıya atarım. X eşittir. 3'ün birinci kuvveti 3 artı eksi 2 karşıya artı olarak geçer 2. Evet. X eşit 3 ile 2'yi topladığımızda ne geldi burası? 5 sayısını elde etmiş oluyoruz. Evet. Devam edelim o zaman. Gelelim logaritma fonksiyonunun en geniş tanım aralığına. Evet arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda logaritma fonksiyonuyla üstel fonksiyonun tanım aralıkları aynıdır. Şartımız neydi burada hatırlarsanız? A büyüktür her daim 0 olacak. Bir de A'nın birden farklı olması lazım. Ekstradan bir şart daha var. Nedendir o da? Logaritma fonksiyonu üstel fonksiyonun tersiydi değil mi? Hatırlarsanız üstel fonksiyonum nereden nereye tanımlıydı benim? R'den R artıya. O halde üstel fonksiyonun tersi olan fonksiyonum nereden nereye tanımlı olacak? R artıdan R'ye. Yani buradaki x'lerimiz bizim şu logaritma için geçerli.
Şu da üstel fonksiyon için. Yani buradaki x'lerimiz bizim her daim pozitif reel sayı olacak. Onun için x'ten büyük sayılar olmak zorunda. Yani tanımı dediğimizde bu. O zaman bakalım bununla ilgili hemen köşeye bir tane örnek yazmışız. Bu örneğe baktığımızda logaritma 5 eksi x tabanında x artı 2 fonksiyonunun en geniş tanım aralığını bulunuz. Evet, bu fonksiyonun en geniş tanım aralığını nasıl buluruz? Bakalım. İlk başta A'dan yani tabandan gidiyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Tabandan gideriz. Tabanda iki şartımız vardı değil mi? Birinci şartımız neydi? 5 eksi x büyüktür 0 olacak. Doğru muyum? Evet. X'i karşıya attığımızda 5 küçüktür x geldi mi? Bu birinci şartımız. Evet. Devam edelim. Bir de ikinci tabanla ilgili ikinci şarta bakıyoruz şimdi. O şartımız neymiş? Bir de taban birden farklı olacaktı değil mi? Yani 5 eksi x farklıdır 1 olacak. Buradan ne geldi arkadaşlar? X farklıdır. Eksi x'i bu tarafa attım. 1'i bu tarafa attığımda farklıdır 4 geldi değil mi? Eksi x karşı artı x olarak geçti. 1 buradan eksi olarak geçer. 5'ten de 1 çıktığında 4 kalır. Yani x'in 4'ten farklı bir değer olacak. Doğru mu? Evet, devam ediyoruz o zaman. Son olarak da bir de bizim x eksi 2 değerimiz var değil mi? Artı 2 değerimiz var. Evet, x artı 2 eşittir. Pardon. Büyüktür 0 olmak zorunda değil mi? Evet, buradan da ne geldi o zaman? Arkadaşlar 2'yi karşıya atarsak x büyüktür eksi 2 değerini elde ettik. O halde arkadaşlar şimdi şu 3 formülü, şu 3 şeyimizi birleştirirsek x'i 2 ile den sonsuza kadar aralıktır değil mi? Yani x elemanıdır. Eksi 2 açık, sonsuz kapalı aralığı. Şu ne demektir? X elemanıdır. Eksi sonsuzdan 5 açık aralığına kadardır değil mi? Evet, şu ikisini kesiştiriyoruz. Kesiştirirken ne alıyorduk arkadaşlar? Sol taraflardan büyük olanı. Sol taraflardan büyük olan hangisi? Eksi 2 daha büyük değil mi? X elemanıdır. Eksi 2 açık aralığı virgül sağ taraftan da küçük olan yani 5 açık aralığı. Daha işimiz bitmedi arkadaşlar. Bir de neyimiz var?
X 1 4'ten farklı değil mi? Fark 4 olarak yazmamız lazım bir de deriz. Hatırlarsanız bunu kümeler konusunda görmüş olmanız lazım. Evet. Devam edelim. Şimdi geçelim 10 tabanında logaritma ve doğal logaritma fonksiyonu. Evet arkadaşlar. Tabanı 10 olan biz fonksiyona bayağı logaritma fonksiyonudur. Bir diğer adıyla da 10 tabanında logaritma. 10 tabanı neymiş? Bayağı. 10 tabanındaki olan fonksiyona bayağı fonksiyonudur. Ve arkadaşlar logaritma 10 fonksiyonu, yani 10 tabanında logaritma istersek biz yazmadan da gösteririz. Yani tabanı 10 olarak yazmayabiliriz arkadaşlar. Bunu özel yapan sebep de arkadaşlar budur zaten. Anlaşıldı mı? Tabanını yazmıyorsak biz buna 10 tabanında logaritma fonksiyonu diyoruz. Evet. Tabanı e olan logaritma fonksiyonunda ben doğal logaritma fonksiyonu denir. Yine bu logaritma fonksiyonunun özel bir gösterim şekli vardır arkadaşlar. Evet, bunun özel bir gösterim şekli de ln x'tir. Yani bilin ki log cinsinden yazılmayıp ln cinsinden yazılıyorsa biz buna logaritma e tabanında diyoruz. O halde bu fonksiyonları bir bulalım. Evet arkadaşlar. Aşağıdaki fonksiyonların tersini bulun. Biz hatırlarsak şurayı fonksiyonun tersini ne buluyorduk? İlk başta fx yerine y yazıyorduk değil mi? Sonra ne yapıyorduk? Fx yerine y yazıp x'i yalnız bıraktıktan sonra x gördüğümüz yere y gördüğümüz yere x yazarak biz ters fonksiyonu buluyorduk. O halde ben burada ilk başta x'i yalnız bırakmam lazım. X'i yalnız bırakmam için arkadaşlar ben burada gördüğüm içeriği başa atmam lazım değil mi? Neden? Logaritmadan kurtulmam lazım. O halde kurtulayım bakalım. X eksi 2 başa geçti. Tabanım ne? Bakın tabanımda bir şey gözükmüyor değil mi? O zaman bunun tabanına ben ne diyorum?
10 diyorum, doğru muyum? 10 üzeri y. X'i hala yalnız bırakmadık. X'i yalnız bırakalım tekrardan. Evet, x'i yalnız bıraktığımızda 10 üzeri y eksi 2 karşıya ne olarak geçti? Artı 2. He. Şimdi ben bunu elde ettim mi arkadaşlar burada? Şimdi bu gördüğümüz yere x gördüğüm yere f'in tersi yazıyorum. Y gördüğüm yere de x yazıyorum. He, ben bu işte yaptığım işleme ben ters fonksiyonu bulma derim arkadaşlar. Evet. Devam edelim yine. Baktığımızda arkadaşlar B şıkkında yine tersini bulmaya başlarken x'i ben başa atmam lazım değil mi? O halde ben şurada ln'den kurtulmam lazım. Daha demin söylediydim. Ln varsa neydi bunun tabanı? E tabanındaydı. O halde bakalım ilk başta y eşittir ln 2x eksi 3 yazdık. Ben 2x eksi 3'ü başa aldığım takdirde eşittir. Ln varsa tabanı ne oluyordu arkadaşlar? E. E üzeri y oldu değil mi? Ben yine burada x'i yalnız bırakmak istiyorum. 3'ü karşıya atarım. 2x logaritma e üzeri y eksi 3 karşıya ne olarak geçti? Artı 3 olarak geçer. Evet arkadaşlar. Devam edersek yine ben x'i yalnız bırakmak istiyorum. Her iki tarafı yani 2'yi de karşıya atmam mı ben? 2'ye karşıya nasıl atarız? Bölü durumunda atarız değil mi? O zaman e üzeri y artı 3 bölü 2. Evet. Gördüğünüz üzere ben x'i yalnız başına buldum mu? O halde ne yazıyorum burada? X gördüğüm yere f'in tersi, y gördüğüm yere de x yazıyorum. Evet. Bu şekilde biter diyoruz. Evet. Devam edelim bakalım. Fx eşittir 10 üzeri x eksi 1 fonksiyonunun tersini bulacağım. Yine ben burada x'i yalnız bırakmak isteyeceğim. İlk başta y üzeri 10x eksi 1. X'i yalnız bırakmak istiyorum. O zaman x'i ben ne yapacağım? Yani kuvvette değil mi? Kuvveti başa atacağım. Doğru muyum? Kuvvet başa attığımızda ne geliyordu arkadaşlar? Logaritma geliyordu. 10 tabanını yazmama gerek yoktu. Logaritma y. Yine ben 1'i karşıya atacağım. Burada bir artı durumundaydı. Karşıya ne olarak? Eksi durumundaydı. Karşıya ne olarak geçecek? Artı 1 olarak geçecek. Evet, ben x'i yalnız bıraktığıma göre buraya gelirim. X gördüğüm yere f'in tersinde x eşittir logaritma y gördüğüm yere de x yazarım. Yalnız burada dikkat edin. Artı 1 logaritmanın içinde değil, dışında bir sayı.
Evet, devam edelim. Fx eşittir e üzeri x artı 1 fonksiyonunun tersini istiyorum ben yine. Geliyorum. Y eşittir e üzeri x artı 1 yazdım. Ben yine burada x artı 1'i başa atmayacağım arkadaşlar. Atayım o zaman. X artı 1 başa geçti. O zaman logaritma gelir. Logaritma e tabanında y. Ben yine burada x'i yalnız bırakmak istiyorum. Artı 1'i karşıya atarım. X eşittir. Log e'yi biz özel olarak nasıl yazıyorduk? Ln diye yazıyorduk. Ln y eksi 1 olarak buldum. Evet, ben logaritma x'i yine yalnız buldum mu arkadaşlar? O halde geliyorum şimdi. X gördüğüm yere f'in tersinde x, y gördüğüm yere de x yazıyorum. Bitti. Bu şekilde buluruz deriz. Evet, devam edelim. Bana x'i soruyor değil mi? Yine bir şey vermiş. X nerede? En içte. O halde ben ilk başta şuradaki logaritmayı yok etmem lazım değil mi dıştaki? O logaritmayı yok etmem için şurayı başa almam lazım. Yeşille işaretledim. O halde orayı başa alıyorum arkadaşlar. 9 artı ln x eksi 2 eşittir. Tabanımız yazmıyor değil mi? O zaman kaç tabanıdır arkadaşlar bunlar? 10 tabanında 1. 10 tabanında 10 üzeri 1 her zaman 10'dur değil mi? Tamam, sıkıntı yok. Ben yine burada x'i bulacağımdan dolayı ilk başta şu x 9'u karşıya atmam mı? Karşıya attığımda ln x eksi 2 kaldı mı burada? 10'dan 9 çıktığında ne kalır? 1. Evet, devam ediyoruz. Ln şimdi tekrardan ben x'i bulmam için şurayı yine başa atmam mı? Yeşille işaretlediğim yeri. O halde x eksi 2 başa geçti. Baktığımda burada logaritma yok. Ln var. Ln varsa ne tabanıydı arkadaşlar? E tabanı. E üzeri 1. E üzeri 1 yine e'ye eşittir değil mi? İyi o zaman. Eksi 2 karşıya ne olarak geçer artık? X eşittir E artı 2 olarak buluruz arkadaşlar biz bunu. Evet. Bunu da geçiyorum. Ve logaritma fonksiyonunun grafiğine geliyorum. Evet.
Logaritma fonksiyonunun grafiği. Bize bu neyi ifade eder? Bu bize der ki arkadaşlar. Yine burada üstlerde olduğu gibidir arkadaşlar. Benim A sayım birden büyükse artan fonksiyondur. A fonksiyonum birden küçükse azalan fonksiyondur arkadaşlar. Ben şimdi size artan fonksiyonunun grafiğini morla çizersem arkadaşlar, hatırlarsanız f fonksiyonumuz, yani logaritma fonksiyonumuz r artıdan r'ydi değil mi? Yani negatif r negatif sayıları alamaz. O zaman x ekseni negatife hiçbir zaman gitmeyecek. O halde şu şekilde çıkmaz bizim artan fonksiyonumuz. Şuraya da artan diye yazayım. Azalanı da yeşille çizmek istersem o da nasıl gelir o zaman? Şu şekilde gelmez mi? Şu da azalan fonksiyonumuz. Bakın fark ettiyseniz X, Y eksenini kesmemiş değil mi? Neden? Sebebi şudur. Bizim tanım kümemiz neredeydi? R artıdaydı. Yani burada hiçbir zaman x'in benim sıfır değerini alamaz değil mi? Sıfır değerini alamadığından dolayı hiçbir zaman fonksiyonların grafiği y eksenini kesmez arkadaşlar. O halde bununla gelip şu soruları çözmeye başlayalım. Evet. İlk başta fx fonksiyonunu çözüyoruz. <clears throat> Fx fonksiyonunu çözerken arkadaşlar, logaritma 2 tabanında x. Baktığımda 2 nasıl birden büyük bir değer değil mi? O zaman bu artandır. O halde ben burada değer vererek başlayacağım. Arkadaşlar dikkat edin, değer verirken tamam mı? Burada logaritmalarda genellikle 1 verin ve tabanın kuvvetlerini verin. Tamam mı? İlk başta ben 1 için dedim. Y eşittir fx'e y diyorum direkt. Logaritma 2 tabanında 1. Gel yine burada y'yi bulmak istiyorum değil mi? O halde logaritmayı yok edeceğim. Yani 1 başa gelecek. 1 eşittir 2 tabanında y. 2'nin kaçıncı kuvveti 1'dir arkadaşlar? 0. kuvveti değil mi? O zaman y eşittir 0 geldi. Geliyorum. X eşittir 2 için dedim.
Y eşittir logaritma 2 tabanında 2 eşittir. Ben yine 2'yi başa attım mı? 2 eşittir 2 üzeri y. Oradan da 2'nin kaçıncı kuvveti 2 eşittir? Birinci kuvveti arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. X üzeri x 4 için dedim. Y eşittir logaritma 2 tabanında 4. Ne geliyor o zaman arkadaşlar buradan? 4 eşittir 2 üzeri y. 2'nin kaçıncı kuvveti 4'e eşittir arkadaşlar? İkinci kuvveti. O halde ikinci kuvveti 4'e eşitse y eşittir 2 geldi. O halde ben bu grafiği çizersem artan fonksiyonun grafiğini ortalama olarak direkt çiziyorum. Tamam mı? X eşittir 1 için y kaçmış? 0. O zaman x'i 1 noktasında kestim. Doğru muyum? Devam ediyorum. X eşittir 2 için y kaçmış? 1. Şöyle 1. X eşittir 4 için arkadaşlar y kaçmış? 2. O halde şu şekilde buluruz değil mi? Evet. Ben bu der videomuzu burada bitiriyorum. Şuradaki gx fonksiyonumuz da size kalsın arkadaşlar. Tamam mı? Evet, bu videomuz burada bitiyor. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.